Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıldız kutu yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk önce kare yapmamız lazım A4 kağıdımıza. Bunun için kağıdı bir üçgen şeklinde katlıyoruz ilk önce. İyice bastırın. Ardından bu kalan dikdörtgen kısmı arkaya katlıyoruz. Kesmek için. İsterseniz siz makas kullanabilirsiniz. Ama benim ihtiyacım yok. Burayı eşit bir şekilde katlarsanız ve iyice bastırırsanız tırnağınızla bu kendiliğinden kesilecektir zaten. Şimdi göstereceğim size. Evet. Sonrasında kağıdı kesin dikkatlice. Çok kolay kesilecektir zaten. Evet. Sonrasında bu kağıt zaten üçgene katlanmıştı. Karşısında üçgeni katlıyoruz. Ardından iki tane üçgenimiz oldu. Şimdi dörtgen yapıyoruz. Evet. Sonra açıyoruz ve karşısına katlıyoruz. Eşit olmasına dikkat edin çünkü açtığımızda güzel bir görüntü yakalamak için eşit olması bizim için önemli. Sonra kağıdı açıyoruz. Kağıdın sivri kısmı bize bakması lazım. Ve bir kare kısmını alıp bir kare üzerine kapatıyoruz. Sonra ardından elimizi buraya alıp şu üçgen kısmı üzerine katlıyoruz. Bu şekilde. Aynı şekli öbür tarafa da yapıyoruz. Bu üçgen alıyoruz. İçeri katlıyoruz. Üzerine kapatıyoruz. Elimizde böyle bir şekil oluşması lazım. Şu şekilde. Ardından açık olan kısma işlemimizi uygulayacağız. Bu kısmı alıp buraya doğru tam ortasına katlamamız lazım. Aynı şekilde öbür tarafa. Evet, arkasını çeviriyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz.
Evet. Şimdi ise sivri olan kısmı alta bakacak şekilde buraya böyle şekilde alıyoruz. Ve bir ucunu alıp parmağımızı açıp katlıyoruz. Şu çizgi kısmı şu alttaki çizgi kısmına denk gelmesi lazım. Katlayıp bu kısmı yaptık. Yanında hemen yapalım. Arkasını aynı şekilde yapmanız lazım. Evet, bu tarafını da yapalım. Ardından böyle bir şekil oluştu elimizde. Sonrasında bu kısımları alıp, yani şu iki üçgen görüyorsunuz. Bunları kapatıp birbirine aynı şekilde bu tarafını da kapatıyoruz. Ve elimizde böyle bir şekil oluşuyor. Yine açık olan kısma işlemimizi uygulayacağız. Buraya alıp üçgen olarak katlıyoruz buraya. Evet. Arka tarafını da aynı şekilde. Evet, sonrasında altta gördüğünüz üçgen kısmı üste katlıyoruz. Evet. Sonra arkasını da katlıyoruz. Bu bizim kutumuzun tabanı olacak. O yüzden katlıyoruz. Evet, sonrasında üçgen şeylerimiz olacak. Böyle bir parçalarımız olacak her tarafta. Sonra bunları alıp aşağı doğru katlıyoruz. Arkasını da. Sonra bu kısmını alıp şöyle katladığınızda öbür tarafa da gelecek. Onları da aynı şekilde. Ve bitti. Bu kadardı. Şimdi içini açacağız. Böyle bir şekil oluşması lazım. Şimdi içini açarken sadece açık olmayan kısmına bastırın şu şekilde. Parmağınızla bastırınca açılacaktır zaten kendiliğinden o.
Evet. Origamimiz bitmiştir. İsterseniz içine kendi özel eşyalarını koyabilirsiniz. İster ne koymak isterseniz koyabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadarlıkta. Videomu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.